Bu arada bana şunu söyler misiniz? O sırada amcasıyla, amcasının oğluyla Enes ne yapıyor? Hediye o, o sırada tartışmayı gördü. Gördüyse neden konuşmuyor? Ya da Hediye'nin gördüğü şey başka bir şey mi? Hediye de Narin'in gördüğü bir şeyi mi gördü sonrasında? Ya da Hediye mi işin içerisinde? Ama Hediye'nin kasten öldürmeye iştirakle tutuklamaya sevk ediliyor ve arkasından da tutuklanıyor. Ne olduysa bu ahırda mı oldu? Çocuk bu ahırda mı bir şey gördü? Yoksa evde bir şey yapıldı. Terlikleriyle apar topar gelip bu ahırın içine mi götürüldü? Ama adli tıp raporunu Doğanay sen söyler misin lütfen, sendeyiz şu anda.
Evet, adli tıp raporunun e, tam olarak savcılığa iletilmesi bekleniyor önümüzdeki günlerde. Zaten herkesin e, gözü kulağı da orada. E, ilk e, alınan bilgiye göre e, Narin'in e, boğularak e, öldürüldüğü yönünde.
Peki e, lütfen köy meydanına inelim.
Yani bu, bu olay burada mı gerçekleşti, bu alanda mı gerçekleşti?
Köy meydanına inelim.
Tamam, iniyoruz.
Tamamdır.
Aynı geldiğimiz noktadan yeniden köy meydanına doğru.
Anlatabilirsin, devam edebilirsin Doğanaycığım.
Evet, bu, bu perspektiften aslında her yer görünüyor. Hatırlayacağınız gibi e, ilk etapta şurası koordinasyon merkezi olarak, ki hala öyle, e, ko- okul koordinasyon merkezi olarak e, kullanıyor. Gündüzleri de çocuklar aslında burada, e, arkadaşımız, muhabir arkadaşımız da göstermişti. Burada pedagoglar eşliğinde e, resimler yapıyorlar, biraz eğitim görüyorlar. Buradan birazcık çok dik bir bayır olduğu için yavaş yavaş iniyorum.
Tamam, devam edelim. Peki köy meydanında Arif Bey köy meydanında oturup normalde işte başsağlığına gidiliyordu.
Didem Hanım, bu, bu
Ee, orada oturmuyor, tamamen evde mi oturuyor? Yani kızının e, mesela adli tıp raporundan sonra aslında ben e, Arif Bey'den şunu beklerim. Kameraların karşısına geçip bir açıklama yapmasını beklerim Arif Bey'den ya. Kim Arif Bey'in o yavruya, sekiz yaşındaki çocuğa, yani nasıl bir şeyle vahşi bir şekilde kızına böyle e, boğarak öldürüyor? Ne istiyor çocuktan ya? O çocuk bu kadar, yani ne, ne oldu da bu nasıl bir sır var ki Arif Beyciğim? Yani sizin çocuğunuz ne gördü de ne oldu da e, bu şekilde öldürülüyor? Çünkü çocuk sonrasında hiçbir şekilde köy meydanında Arif'in şeyin, çünkü kamera var. Yani çocuk e, Nevzat'ın evinin olduğu tarafa gitmiyor. Yani e, o tarafta gören yok yani. Gören yok. Peki Nevzat bunu işlediyse bu o zaman amcasının amcasının ne işi var Nevzat'ın yanında ya?
e,
Devam et Doğanaycığım.
evet e, Didem Hanım, hatırlarsınız bu e, Narin en son gören kadın, Narin'in aslında çıktığı nokta işte tam burası, bu nokta. E, kamerada, okulun kamerası da hemen şurada. Narin eğer yaşasaydı bu okula gidecekti, burada devam edecekti.
İşte dediğimiz gibi en son buradan geçerken görülüyor, yukarı çıkıyor ama en başından beri hatırlarsanız e, Narin'in eve çünkü e, saat on sekizde gördüğünü söyleyenler vardı.
Maalesef.
E, İlk yaptığımız canlı yayınlarda Anne Yüksel'in de söyledi. Anne Yüksel zaten sürekli şey diyordu. E, neden bu kısa yolu kullanmadı ki? Acaba oraya girdi sonra vazgeçti de uzun yolu mu kullandı? Geri döndü. E, işte yengesi maşallah'ın oraya uğradıktan sonra e, geri döndü buradan köy merkezine. Çünkü köyün daha aşağısında görüldüğü söylenmişti e, bir tanık tarafından ki o tanıklarla ilgili de şu anda e, biliyorsunuz soruşturmalar yapılıyor. Bir yönlendirme sonucu mu bunlar söylendi? E, yoksa birileri tarafından e, korkutuldu mu çocuklar, neden böyle söylediler, onun da araştırılması yapılıyor biliyorsunuz. Çünkü en son saat on sekizde orada görüldüğü söylenmişti Narin'in. E, ama tabii Narin'in çıkışı yoktu.
İki kamera var.
Annenin de e, bizlere söylediği buradan aşağıya inmedi.
Bu arada
Evet, iki kamera var.
bir bekle lütfen. Ben şu şeye gireyim ben. Maşallah Güran'ın tutuklu olan e, diğer yenge, büyük amca e, Maşallah Güran'ın eşi Hüseyin Bey'le, Hüseyin amcayla biz bir röportaj gerçekleştirdik. E, Abdullah gerçekleştirdi. Çok kritik bir isimdi. Çünkü e, Salim'i saat on sekiz otuzda gördüğünü canlı yayında Vazgeçme programında bize teyit etti. Şu iki kamerayı da gösterelim. Sonra e, koordinasyon merkezine doğru yürüyeceğiz. Ama şu röportaj bir ekranlarınıza gelsin lütfen. Çok çok önemli. Buyurun.
Sal- Salim Bey'i ya da Narin'i o gün gördünüz mü siz?
Neyse bunu konuşmayalım da.
Ama öyle söylesin olmaz.
Evet gördüm.
Gördünüz.
Evet.
Aa, kaçta
Ne zaman gördünüz?
altı otuz.
görmüş? Kaç?
altı otuzda.
Evet.
on sekiz otuz.
Aa, süper, helal olsun.
Evet. Ben Batman'da geldim. Benle ablam geldik. Burada oturuyorduk. Su içti. Aniden te- telefon geldi.
S- Salim Bey'e.
Evet.
Ha.
Bu çalışanlar, bu işçiler burada çalışıyor.
Tamam.
Üç işçileri de orada. Yukarıya gitmiş o işçilerle birlikte telefon geldi. Onlarla görüştüler, gittiler oraya.
Tam nerede Abdullah?
Ha, yani on sekiz otuzda aslında Salim Bey'le burada siz çay içtiniz değil mi?
Evet. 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 Yo, <clears throat> netleşiyor.
Ha?
Bunu netleşiyor.
Bu, bu konuda netiz.
Net.
Tamam. Yani altı buçukta, akşamüstü altı buçukta burada.
Ya burada kamera var. Burada geçti çıkıyor.
Evet.
Evet.
Biz de onu söylüyoruz zaten.
Evet.
Biz de onu söylüyoruz. Burada bulunduğunuz yerde mi çay içiyorsunuz? Hemen şu az önceki evde oturduğunuz sandalye.
O çocukların kaldığı yerler var ya, ben de ablam geliyordu Batman'da.
Bu arada Abdullah, ben beyefendiye çok teşekkür ediyorum. Ee, köyden ilk kez biri canlı yayında konuştu.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürleri var size. Çok sağ olun.
Abdullah Maşallah'ın eşi Hüseyin Bey mi o?
Evet, doğrudur.
Kaçla kaç arası evdeymiş?
Hüseyin Bey.
Maşallah'ın eşi, tutuklu olan Maşallah'ın eşi.
Hüseyin Bey.
Salim ifadesinde diyor ki saat sekize kadar burada değildim diyor.
Evet. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim bu arada.
Şunu sorar mısın?
Yani Batman'dan geldik ablamla beraber.
Helal olsun.
Daha vardı. Biz burada oturuyorduk.
Saat kaçta gelmiş?
Ee, Salim geldi, arabayla durdu.
Saat on sekiz otuzda. altı buçukta.
Evet, o civarı yani kaç dakika iş etmeyelim.
Hı hı.
Ondan sonra geldi, hem beni de öptü çünkü dışarıdaydım, bir buçuk aydı yoktum. Ablamla geldik.
Ondan sonra gittiler şeye, Mısır'a yukarıda.
Şu anda Hüseyin Bey'in en büyük amcaları, yani daha Salim'in amcası daha doğrusu, eşi tutuklu. O da, o da, o da evde değil o sırada. Gerçi on sekiz otuzda geldiğinde her şey akşamüstü geliyor, her şey bitmiş oluyor. Öyle anlaşılıyor. Ee, devam edelim. Ee, Doğanay sendeyiz. İki kamerayı gösteriyordun.
Evet, şu anda o patikanın oradayız. Dediğiniz gibi burası kor Evet, burası koordinasyon merkezi olarak e, kullanılıyor. O güvenlik kameraları dediğimiz gibi e, işte ben hemen biraz daha yakınına gidiyorum. Burada Narin'i e, gören güvenlik kamerası da aynı zamanda saat on sekiz elli dokuzda e, Salim Güran'ı da buradan geçerken e, Hüseyin Güran'ın evine doğru giderken de görüntüleyen kamera işte bu kamera. Dediğim gibi çok yakın aslında yerler. Biz hep böyle e, bu olayın en başından beri bakarken acaba çok mu büyük e, bir alan diye düşünmüştüm açıkçası ben kendim. Ama buraya geldiğinizde onu fark edebiliyorsunuz. Her yer birbirine o kadar yakın, e, çok yakınlar. E, işte dediğimiz gibi buradaydı ve ailede taziyeyi burada hemen koordinasyon merkezinin yanındaki yerde. Çünkü koordinasyon merkezine hemen yakın olduğu için buradan da yetkililerden de hem bilgi de alıyorlardı hem gelişmeler ve birçok kişi de özellikle Narin'in cenazesi bulunduktan sonra da aile başsağlığını, başsağlığını burada kabul etmeye başladı.
Kimse yok mu şu anda orada?
Şimdi evet, aile Arif Güran, yani baba, şu anda orada kimse yok. O, o kalabalık şu anda Hüseyin Güran'ın evinin önünde.
Orada kim var?
Şu anda da zaten orada oturuyorlar, misafirlerini ağırlıyorlar.
Kim var? Hüseyin. Ha, bak seni mi çağırıyorlar? Gel.
Canlı, canlı yayındayız.
Tamam gel diyor. Git Doğanay.
Konuşmak ister misiniz?
Git Doğanay git. Çağırıyor, davet ediyor. Gel git, gidelim madem öyle, davet aldık.
Ee, çay içmeye davet ediyorlar.
Tamam, bir selam verene selamun aleyküm diyelim.
Kamerayı, kamerayı ka- kapat öyle gelin diyorlar.
Kim var? Hüseyin amca orada mı? Arif Bey de mi orada?
Ee, kamerayı kapat öyle gelin diyorlar.
Peki ama biz biz şu anda yayındayız, onu söyler misin? Kim var orada?
Yok, Arif Bey yukarıda kendi evlerinin önünde.
Tamam. Tamam.
Evet evet söyledim.
Arka...
Hüseyin Bey'e söyledim. Yayında olduğumuzu söyledim.
Hı hı. Hüseyin Bey mi orada?
Yayında olduğumuzu söyledim. O da çayımızı içmeye buyurun ama kamerayı kapatın dedi.
Hüseyin Bey mi orada? Tamam, tamam sen git, sen git.
Hüseyin Bey diye, evet.
E, kamera burada kalsın. Sen git, sen git oraya, kamera burada kalsın.
Evet, Hüseyin Bey orada.
Sen yanlarına git Doğanay. Hüseyin amcanın yanına git. Sen git. Çünkü karısı da, hem karısı tutuklu.
Tamam.
Ben unuttum arkadaşlarıma. Ya kızı bir sen de tutuklu ya. Hüseyin amcanın, büyük amcanın hem karısı tutuklu sevgili izleyiciler, hem de kızı tutuklu. Sonra kızı diyor ki, yani şimdi Salim Bey, Salim çünkü onun kızını yalan ifade ver, verdiriyor. Hüseyin Bey anladığım kadarıyla kızgın. Çünkü bu şey yüzünden, yani şu anda Hüseyin Bey mi?
Evet, Hüseyin Bey galiba değil mi arkadaşlar o? Ekibimiz sesi aldık. Ee, şu anda sesi aldık. Sadece uzaktan Doğanay'ın konuşmasına tanıklık ediyoruz. Maşallah'ın evi burası sevgili izleyiciler. Bu eve e, saat on sekiz otuz civarında e, Doğanay şu, şu anda haber müdürümüz kendisiyle konuşuyor. E, orada saat on sekiz otuzda gidiyor. E, e, hayır kalsın orada. Yok yok kalsın arkadaşlar. Tamam, bizden biz denileni yapalım. Saygı duyuyorum. Bir yandan çünkü kolay bir şey değil. Hem sizin karınız hem de kızınız e, şu anda cezaevinde. Yani ben Hüseyin Bey'i anlıyorum. Çok zor. O sırada cinayet işlendiği sırada köyde değil. Ama Hüseyin Bey'in de bir şeyler bildiğini, en azından eşiyle, karısıyla, çocuk kızıyla konuştuğunda ya kızına şunu sormuş olması gerekiyor Hüseyin Bey'in. Hüseyin Bey'in kızına şunu sorması gerekiyor. Ben niye göremiyorum? Niye bu kameraman arkadaşım bu tarafa? Orada kim var? Ha, anladım yani. Peki biz biz şu anda seslere kapalı zaten anladığım kadarıyla köyde evlerde şu anda yayınımız takip ediliyor. Yayınımız takip ediliyorsa da seslerin olmadığını köydeki gençler ya da köyün ileri gelenleri bilir. Biz şu anda sesi falan vermiyoruz ki. Ben sadece olayı anlatıyorum. Maşallah Güran'a da çok kritik sorular soruluyor. Hatta söyleyeyim ben onun ifadesini de ben izninizle uzaktan e, maşallah bir e, maşallah'ın işini görürken ben hemen size maşallah'ın vallahi resmen kitapçık haline getirdik biliyor musunuz sevgili? Ki ben ben de ifadelerin bir bölümü var. iki yüz elli kişinin ifadesi alınmış. Bakar mısınız? Kitapçık kitapçık. Bakar mısınız sevgili kitap? Bu benim daha bir tane de şu var. Bakın şu da var yani. Şimdi ben maşallah